Evet arkadaşlar, hemen videoya geçelim sizleri bekletmeden. Atla ilgili bir video çekiyoruz bugün. E, atları This Land is My Land'de nasıl geliştirebiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar oyunun başında atınızı, rengini, tüylerini, rengini, ismini falan ayarlayabiliyorsunuz. Bunları ayarladıktan sonra arkadaşlar bu atınızın yanına gelip Z'ye bastığınız zaman görüyorsunuz atın bir ilişki barı açılıyor burada. Şurada arkadaşlar can barı atınızın, atınızın canı azaldığında yere düşüyor. Gidip kaldırıp en yakın kampa ya da outpost noktasına götürüp e, yavaşça orada biraz dinlenmesini sağlayarak canını arttırabilirsin. Ekstradan yanınızda high bait dediği saman olursa bunu da yedirip atınızın canını arttırabilirsiniz. Ekstradan arkadaşlar oyunun en başında şuradaki sarı bar şuralarda oluyor. Atınızı kullandıkça, atınızı besledikçe buralar artıyor ve her eşkenar dörtgene geldiğinde ekstra bir gelişim yeri sağlıyor. Mesela şu an ben üçüncü üç tane açmışım burada. Ne yapıyor? Birinci at sağlığını arttırıyormuş. Ben bunu yapmamışım. Bulamadım şu buckbrush leaf'i, e, yaprağını. Şu Golden Rod Tonic arkadaşlar bu atın hızını arttırıyor. İşte bu atın heybesini genişletiyor. Çantayı arttırabiliyor. Oyunun ilk başında size kırk beş kilogramlık bir ağırlık veriyor. Ekstradan arkadaşlar atınızı beslemek istediğinizde saman için e, samanı yere bırakmanız lazım. At gelip onu yiyor. Bunu da bu şekilde kullanıyorsunuz. Başka size bahsetmem gereken bir şey yok. Ve başka atları tabii ki kullanabiliyorsunuz ama ana atınız genelde oyunun en başındaki diye biliyorum. Ekstra yanlış varsa yorumlara belirtin. E, kendinize iyi bakın. Kısa bir videoda izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmek ve takip etmek iki saniyenizi alır. Görüşmek üzere.